İçeriklerimden bazıları film ve dizi haberleri olduğu için elbette ki film piyasasına acayip hakim olmam gerekiyor ve her şeyi araştırmam gerekiyor. Zamanında yine haber araştırırken karşıma bir tane film çıktı. Dungeons and Dragons isimli filmdi bu. Dungeons and Dragons kulağıma tanıdık geliyordu çünkü ben oyun dünyasına da hakimim, oyun oynamayı da seviyorum. O yüzden de Dungeons and Dragons ismi kulağıma tanıdık geliyordu ama yani neydi ki bu? Postere baktım, oyunculara baktım falan derken tamam dedim, galiba bu film tırt olacak. Hani böyle uzaktan baktığın zaman posterinden bile bazı filmlerin kötü olduğunu anlarsınız ya, bana da o olmuştu. Gün geçtikçe filmin çıkışı daha da yaklaşmaya başladı. Bu yüzden de bazı film eleştirmenleri, ki özellikle yurt dışındaki eleştirmenler, filmin eleştirilerini yayınlamaya başladılar. Ve bu eleştirileri okuduğum zaman çok şaşırmıştım. Çünkü posterin kötü durmasına ve yaptığım onca yorumlara rağmen eleştirmenlerin yorumları iyiydi. Ben bu filmin acayip gömülmesini beklerken eleştirmenler övmeye başlamışlardı. Ve o zaman kafamda ulan ne oluyor tarzında düşünceler oluşmaya başladı. Dungeons and Dragons'ın Türkiye çıkış tarihi yaklaştığı zaman da sağ olsun filmin adı ne kanka, yani Burak abiden bir davet aldım ön gösterime. Filmi izlemeye gittim ve artık kafamdaki yapı biraz daha değişmeye başlamıştı. Filmin çok kötü olduğunu düşünüyordum ancak eleştirmenler beğenmişti. Peki ya ben izlediğim zaman beğenecek miydim? Çok uzattık ama işte videomuzun konusu da bu. Dungeons and Dragons nasıl film, nasıl olmuş, beğendim mi? Gelin konuşalım. Hiçbir beklentim olmamasına rağmen Dungeons and Dragons beni etkilemeyi başardı. Öncelikle filmden ne beklediğinizin çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. Beklentiniz eğer bir hikaye ise tabii ki de hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Çünkü bu hikayeyi ön plana çıkartan ve hikayesiyle sizi duygulandıran bir film değil. Ancak onun dışında birçok şeyi iyi yapmayı başarıyor. Mesela komediden bahsedelim. Dungeons and Dragons bence komedi filmi adı altında değerlendirilebilir. Çünkü sürekli ama sürekli karakterlerin espri yaptığını görüyoruz. Bu yüzden de ben filmi izlerken bir noktada Deadpool tadı aldım. Tabii Deadpool'un artı 18 versiyonu değil, biraz daha aşağıda kalan versiyonu gibi. Ama yine de izlemek çok keyifliydi. Karakterimiz tıpkı Deadpool gibi sürekli espri yapıyordu ve bence bu espriler de öyle cringe espriler değillerdi. Hani böyle filmi izlerken karakter saçma sapan espriler yapar ve siz de ya bu olmasa mıydı acaba falan dersiniz. İşte bu filmde onlar çok da fazla yaşanmıyor. Onun yerine yapılan her espriye gülerken buldum kendimi. Esprilerin kaliteli olduğunu söylemem gerekiyor. Özellikle bir mezar sahnesi vardı ve o mezar sahnesinde bütün salonun güldüğünü gördüm. Tabii ben de buna dahildim, kahkaha atıyordum. Komedinin yanında aksiyona değinmek istiyorum. Aksiyon da bu filmde yeterince iyiydi. Dövüşler falan filan elbette ki varlar ancak ben biraz daha yaratıcı aksiyon sahneleri arayan bir insanım. Dungeons and Dragons'ta onlar da bulunmaktaydı. Oyun dünyasından örnek verecek olursak Uncharted'da böyle aksiyon sekansları bulunur ya, etraf kırılır, patlar, çatlar, oradan zıplamaya çalışır, karakterlerimiz kaçmaya çalışır falan. O tarzda sahneler Dungeons and Dragons'ta bulunuyor ve bulunan sahneler gerçekten güzeller. Ancak tek bir eleştiri yapacağım, bunlar sanki birazcık az bırakılmış gibi. Spoiler vermek istemiyorum ama özellikle bir sahne var ki ulan keşke bundan daha fazla yapsaydınız veya bu sahneyi daha uzun yapsaydınız dedim. Çünkü çok keyif almıştım. Bu arada ben incelemeye pat diye çok hızlı girdim, o yüzden kafanız biraz karışmış olabilir. Baştan şunları da söylemek istiyorum. Filmin girişini de ben çok beğendim. Film size hikayenin bahanesiyle birlikte karakteri ve karakterlerimizi tanıtıyor. Ve bunu acayip hızlı yapıyor, yani sizi sıkmadan yapıyor. Tabi bu girişten sonra film birazcık yavaşlıyor, evreni tanıtmak, karakterleri tanıtmak için burada birazcık temposu düşebiliyor. Ancak özellikle filmin ikinci yarısından sonra film her anlamda böyle yükselerek gidiyor. Espriler de artıyor, aksiyon da artıyor.
Her şey artıyor diyebiliriz. Açık konuşmak gerekirse filmin ilk yarısında böyle saate falan bakma ihtiyacı duydum ancak ikinci yarısından sonra ulan bitti mi tarzında şeylere dönüştü benim bu saate bakma olayım. Şu ana kadar bayağı olumlu geldik değil mi? Biraz daha olumlu gideceğiz. Daha sonrasında olumsuz eleştirilerimden de bahsedeceğim. Ben karakterleri de beğendim. Yani bir sürü karakter var. Zaten ben bu filmden acayip Avengers tadı aldım. Onu da söylemek istiyorum. Avengers 1'in tadı tamamen bu film içerisinde bulunuyor. Karakterlerimizin bir ekip oluşturmasını falan beğendim ancak her karakterin ön plana çıktığını söyleyemeyeceğim. Mesela bazı karakterler var. Ulan biz bunu niye gördük ki, siz bunu işlemediniz bile tarzında şeylere yordum kendime. Ancak bunun dışında karakterler de eğlencelilerdi ve güzellerdi. En azından izlemek keyifliydi diyeyim. Buraya kadar olumlu gelmiş olsak da şimdi bazı olumsuz şeylerden bahsedeceğim. Bu film çok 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 film izlemiş olan insanlara birazcık klasik gelebilir. Çünkü sanki ben bu filmi daha önce izlemişim tarzında bir hisse kapıldım. Yani öyle acayip yeni şeyler denemiyorlar, onu söyleyeyim. Fakat yaptıkları şeyleri iyi yaptıkları kesin. En azından komedi, aksiyon falan filan bunları güzel birleştirmişler. Ben izlediğim filmlerde hikayenin de iyi olmasını arayan bir insan olduğum için de hikayenin tırt olması açıkçası beni birazcık düşürdü. Yaptıkları bunca güzel bir şeyi güzel bir hikayeyle birleştirselermiş muhtemelen çok çok daha iyi bir şey çıkartabilirlermiş ortaya. Karakterler mesela biraz daha iyi işlenebilirmiş. Özellikle kötü adamımız veya kötü kadınımız, hani çok da spoiler vermeden söylemek istiyorum, çok çok daha iyi olabilirmiş. Mesela yakın zamanda izlediğimiz aklıma Çizmeli Kedi 2 geliyor. Keşke Çizmeli Kedi 2 standardında bir kötü karakter çıkartabilselermiş. Çünkü ürkütücülük anlamında öyle bir karakter yaratmışlar ancak altyapısını çok doldurduklarını söyleyemem. Bu ve bunun gibi bazı eksiklikler de filmde bulunuyor. Benim kendi yorumum, ben film izlerken gerçekten eğlendim ve bence sinemada izleyebilirsiniz. Hani böyle bazen kafa dağıtmanız gereken filmler vardır ya. İşte Dungeons and Dragons öyle bir film. Mesela oruçluyken gidin sinemaya ve 2-2,5 saat boyunca sonuna kadar gülün, eğlenin, aksiyonda yaşayın ve sinemadan çıkın. Eğer filme bir puan vermek gerekirse ben filme 10 üzerinden 7 veriyorum. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.